Merhabalar. Bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi iki. Dallarımızı budamaya başladık. Hala uçlarında meyveler var ama erkenden başladık. Şu şekilde şemsiye şeklinde bir alta bir yukarı goji berry'lerimizi buduyoruz. Tabii <clears throat> çift dal çıkanlar var, çift gövde çıkanlar var. Bunları işte birbirine değmeyecek şekilde budadık. Bu şekilde. Hala üstlerinde meyve var ama beklemeyeceğim. İl dışında işlerim var. O yüzden budayıp bırakacağım şu şekilde. İlk sırayı bitirmek üzereyim. Daha yirmi küsür sıramız var. Devam edelim. Budadıklarımızı da bu şekilde odunsu kalın gövdeleri suya koyduk. Bunları da çelik yapıp toprağa dikeceğiz. Eylül yirmi iki tarih ama tutar mı tutmaz mı bilemiyorum. Açık alana dikeceğim. Kışı toprakta geçirecekler. Tutarsa iyi olur. Evet, bir sıra budadım arkadaşlar. Bunlar zaten sudaydı. Ee, bunları çelik haline getirdim. Ee, Bunları köklendiriciye bandırıp, toz köklendiriciye bandırıp yan tarafta eştiğimiz, çapaladığımız bir yer var. Oraya saplayacağız. Yani karın altında bırakacağız. Kış burada ağır geçiyor. Kalan sahalar bizimdir diyeceğiz. Aldığımız çeliklerden e, takipçilerimizden İstanbul Anadolu yakasında olanlar varsa üçer beşer burada bir, bir şaşala koyup bunları suyun içerisinde bir kısmını götüreceğim arkadaşlar takipçilerimize. Eğer ben bahçem var veya seram var veya saksı da güzel, ben bunları yetiştirmeyi denerim diyen arkadaşlar olursa yazsınlar. İstanbul Anadolu yakasında Kartal'da birkaç güne görüşmek üzere. Evet, toz köklendiriciyi bu şekilde bandırıp yakın yakın beşte üçünü, beşte dördünü toprağa girecek şekilde, şu şekilde. Üzerindeki tomurcuk gözlerinden sekiz on tanesi toprağın içinde kalacak şekilde. Tabii ki bazıları böyle çatallı oluyor. Odun sulaştığı için bunları da kullanıyorum. Uç kısmı dışarıda kalsa yeterli. Sonunda şu uç kısımlarına su kes kullanacağız. Parmağımıza veya fırçayla şu uçlarına su kaybetmemesi için geçirmez bir boya kullanacağız.
Koyun gübresi vardı. Kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok uğraştırdı bizi. İçinde her türlü tohum oluyor. Keçi gübresi olsa o kadar değil de. Karışık şekilde her tarafı dikeceğim. Bir iki göz tomurcuklanacak kadar dışarıda kalsa yeterli. Tabii kışın bırakacağız. Bir sera ortamı değil. Kışın açıkta bırakacağız. Baharda bakacağız arkadaşlar sonuca. Şu dalımız iyi. Şunlar susuz kaldığı için çıkıyor. Bunları kesiyoruz dikenlerini. Kesmezsek oradan yaprak yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde tüm dikenleri temizliyoruz. Bu dal kesilir mi? Aşağı inmiş ama düz bir dal. Yukarı gidiyor. Bunu kesmeyeceğiz. Şurayı alacağız arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şurada bir diken var. Geçen yıl bunları bu şekilde budamadık. O yüzden aşırı kar yağışında dalları kökünden koparttı. Bu şekilde saçak yaparak bırakıyoruz. Ucunda meyve var ama bizim budamamız biraz erken oldu. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde bağlıyoruz. Çok güzel yağmur başladı.
Takipçilerime biraz çelik hazırlayayım dedim. Bunlardan sekizer onar bağ halinde bağlayacağım. Su içerisinde İstanbul'a getireceğim. İsteyen arkadaşlar yorum yapabilir. Beğeni ve yorum yaparlarsa farkına vardığımız zaman kendileriyle irtibatlaşırız. Ee, saksıda da yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hazır bu şekilde. Bahçeniz varsa, balkonunuz varsa, geniş saksılarınız varsa bunları yetiştirebilirsiniz. Tabii Instagram ve Facebook Goji Berry Kozlu sayfası, YouTube'da da Köyde Şehir Kafası Goji Berry Kozlu sayfasında sonuçlarını yayınlamak üzere yetiştirebilirseniz hepsi odunsu, gayet kalın. Neredeyse bir santim genişliğinde. Ben çok inceleri kullandım. Takipçilerim için en iyisini hediye olarak düşünüyorum. Hediyeleşmeyi sevdiğim için gayet güzel arkadaşlar. Yağmurun durmasını bekliyorum. Bugün bırakacağım. yirmi üç Eylül yarın devam edeceğim. Ama çok güzel bir yağmur yağıyor. Müthiş. Bugün sulamayı düşünüyordum. Artık gerek kalmadı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki akşamı budamamızı bitirdik. Bu şekilde. Mümkün olduğunca şemsiye gibi saçak vermeye çalıştık. Sürgünleri aldık ama anadalı bırakanlar şu şekilde anadalı bırakmış. Bu sürgünleri tuttuk. Bu şekilde toparladık. Hepsini bağladık. Çünkü geçen kış çok ağır geçmişti. Çoğu fidanlarımızı kökünden parçalamıştı. Bu da benim kendi çeliğim arkadaşlar. Buraya diktim. <clears throat> Bu da aynı şekilde. Bunlar da budadığım gojilerimiz. Alt tarafta üç beş sırada kuruyanlar var ama onların da çaresine bakacağız. Üzerlerinde meyve vardı. Ama acil il dışına çıkmam gerektiği için meyve falan demedim. Hepsini sıfırladım arkadaşlar. Çelik denemelerimiz devam ediyor. Şu şekilde çeliklerimizi, hatta altına kuru meyveleri tohumlarla birlikte gömdük. Buraya da olabildiğince sıkı şekilde birçok çelik yaptık arkadaşlar. Geçen yılki çeliklerimiz duruyor. Onları bir toparlayacağız. Tabii sizleri de unutmadık. Köyde Şehir Kafası, Goji Berry Kozlu sayfamızı takip eden, e, YouTube'dan ilk yorum yapan birkaç arkadaşıma bunlardan beşerli onarlı demet halde hediye olarak İstanbul'a getireceğim. İstanbul Anadolu yakasındaki arkadaşlar, ben balkonumda yapabilirim, İşte anlarım bu işlerden diyen arkadaşlar, benim bahçem var veya e, saksıda yapabilirim diyen arkadaşlar YouTube'dan yorum yazarsa İstanbul Kartal ilçesinde elden sizlere hediye edeceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.